Merhaba arkadaşlar, yamuk konusuyla tekrar karşınızdayım. Yamuk karşılıklı kenarı, iki kenarı paralel olan dörtgene diyeceğiz. Yamukta iki kenar sadece paralelliği vardır. Diğer kenarlar paralel değildir. Yani burada bu ikisi birbirine paralel. Paralellikten dolayı arkadaşlar buradaki açıya biz alfa dersek, buradaki açıya bir beta dersek, e, karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlar. Neden tamamlar? Karşı durumlu açılar birbirini yüz seksene tamamlardı. U kuralı demiştik. Onun için buradaki açı yüz seksen eksi alfadır. Buradaki açı beta ise burası da yüz seksen eksi beta'dır diyebiliriz. E, kenar olarak baktığımızda buradaki kenara A, buradaki kenara B, buradaki kenara C, buradakine de D diyeceğiz. Onun için yamukta iki tane taban vardır. Birincisi alt taban A, üst taban C diyeceğiz. Bir de bunun orta tabanı olacak. Orta taban dediğimiz şey de arkadaşlar tam ortadan, yani şuradan çizdiğimiz çizgi olacak. Tam ortadan, yani B'yi iki eşit parçaya bölecek, D'yi iki eşit parçaya bölecek. Burada buna orta taban diyeceğiz. Şunlar ikisi birbirine eşit, bunlar birbirine eşit. Buraya da orta taban diyeceğiz. Yamukta iki taban var. Bir alt taban, bir üst taban. Şuraya alt taban, buraya üst taban diyoruz. Üst taban diyeceğiz. Evet arkadaşlar, yamukta e, bu şekilde diyoruz. Aslında yamuk dediğimiz olay arkadaşlar üçgenin bir parçasıdır. Nasıl yani? Üçgenin bir parçası derken neyi kastediyorum? Bakınız bu bir üçgen. Üçgeni düşünelim. Zaten demiştik ki her şey üçgenden çıkıyor. Buradaki açı alfa, buradaki açı beta olan bir üçgen. Biz bu üçgenin tabanına paralel bir doğruyla kestiğimizde, bakın şurayı çizdiğimizde tabana paralel dedik. Tabana paralel dediğimiz için arkadaşlar karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamladı. Burası yüz seksen eksi alfa, burası yüz seksen eksi beta olmuş oluyor. Dolayısıyla bakın yandaki şekilde aynı olay ortaya çıkmış oldu. İşte üst tarafı kesip attığımızda oluşan şekle biz yamuk diyeceğiz. Yamuğun çözüm mantığında bu şekilde şekli tamamlamak vardır. Ya da ya da arkadaşlar daha önceden gördüğümüz paralel kenar vardır. Yani şuradan çizdiğimizde bakın şuraya paralel çizdiğinizde, yani şu doğruya bir paralel çizerseniz yeni şekil paralel kenar oluşur. Yani buraya alfa deriz. Buraya da işte şuradaki açıya teta dediğimizde buradaki açının da teta olduğunu söyleyebiliriz. Yani büyük şeklin minyatürü şey burada üçgen olarak karşımıza çıkacak. Burada da bir paralel kenar karşımıza çıkacak.
Şimdi arkadaşlar orta tabanın ne, neye eşit olduğunu, ne tür olaylar karşısına geleceğini e, bulmaya çalışalım. Şimdi şuradan bir orta taban çizgisini çizdiğimizi farz edelim. Evet, alt tabana A demiştik, üst tabana C demiştik. Bunların arasında nasıl bir ilişki vardır? Nedir, ne değildir bunu görmeye çalışacağız. Orta taban dediğimiz için arkadaşlar bunlar birbirine eşit, bunlar birbirine eşit. Şimdi buradan baktığımızda buradaki parça C ise buradaki parça C bölü iki. Bakın şuraya kadar olan yer C bölü iki. Buraya kadar olan yer A bölü iki. Burası A bölü iki, şurası C bölü iki. O zaman orta taban arkadaşlar, orta taban A artı C bölü iki olmuş olur. Yani biz orta tabanı bulmak istersek A artı C bölü iki diyebiliriz. Bakınız buradan D'den B'yi çizersek, yani diğer köşegeni de çizdiğimizde bakınız e, şuradaki parça, şuradaki parça C ise buradaki parça da C bölü C bölü ikidir. Tabii ki orta taban uzunluğundan dolayı, üçgende orta taban uzunluğundan dolayı C bölü ikidir. Tamamı A bölü iki ise o zaman şuradaki parçaya A eksi C bölü iki diyebiliriz. Yani bunları ezberlemenize gerek yok. Bunlar kitaplarda formül olarak verilmiştir. Ama gerek var mı? Gerek yok. Tamamen biz nereden çıktığını bulmaya çalıştık. Onun için ben burada sadece size gerekli olan formülleri vermeye çalışacağım. Tüm konularda gerekli olan formülleri vereceğim. Ee, birbirinden çıkan şeyleri çok fazla üzerinde durmuyorum. Önemli olan kısım bunların temel noktası neresidir? Nasıl çıkıyor? Bunlar nasıl kurallarla e, uygulanır? Bunları tek tek tespit etmeye çalışacağız. Evet, devam edelim arkadaşlar. Daha önceden de bildiğimiz kurallar aslında. Bunları söylememe bile gerek yok ama yine de burada çok çıktığı için hatırlatmak istiyorum. Açıortay, açıortay. İki tane açıortay bir noktada kesişmişse buradaki, tabii ki bunlar birbirini yüz seksene tamamladığı için ikişer tanesinin toplamı yüz seksen, birer tanesinin toplamı doksan olduğu için buradaki açısı doksan derecedir. E peki bunun için ne söyleyebilirim? E noktası arkadaşlar e, orta taban doğrusu üzerindedir. E noktası orta taban doğrusu üzerindedir. Bakın bu doğru üzerindedir. Bu açıortaylar her zaman bu doğru üzerinde kesişir. Neden mi? Devam ettirelim bakın. Z kuralını devam ettirdiğimizde buradaki açı noktalı açı. Bununla bu eşit olacak. Aynı şekilde buradan Z kuralını uyguladığımız zaman bunlar eşit olacak. Yani nerede eşit olacak bunlar? Muhteşem üçlüsünü çizdiğimizde orta taban doğrusu üzerinde eşit olacağını görmüş oluyoruz. Buradan başka bir şey söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Daha önceden bildiğimiz kurallar üzerinden. Hatta şuradan ben çizeyim. Bakın yine buraya geleceğini biliyoruz biz bunun. Şöyle çizdik. Burası doksan derece. Peki başka bir şey var mıdır burada? Başka bir şey vardır arkadaşlar. Bu da açıortay olduğunu düşünün. Farklı açılar sonuçta. Farklı açılar olduğu için farklı açıortaylar var. Açıortayın kollarına indirilen dikler birbirine eşit. Bakın burası H ise buradan yukarıya indirilen burası da H'tır. Aynı şekilde açı, B açısında da açıortay olduğu için buraya indirilen yükseklikle buraya indirilen yükseklik aynı olduğundan burası da H'tır. Demek ki yamuğun yüksekliği ne oldu? iki H oldu diyebiliriz buradan. Devam edelim.
Evet, bir örnekle e, karşılaştık. Evet arkadaşlar, bildiğimiz şeyleri öncelikle yazmamız lazım. Ne biliyoruz? Bu ikisi birbirine eşit. Tepe açısı yirmi derece ise taban açılarına ne deriz? seksen, seksen, yüz on sekiz, şey yirmi, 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 seksen, seksen diyebiliriz buradan. Evet, sonra geçişimiz nasıl olacak? Arkadaşlar karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamladığı için buradaki açı seksen derece ise karşıdaki açı yüz derecedir. E burası yüz derece ise tepe açısı yüz derece olan bir üçgenin taban açıları geriye seksen derece kaldığı için kırk derece kırk derece diyebilirim. seksen kırk yüz yirmi ise buradaki açı altmış derece, altmış doksan otuz derece olarak bulunur buradaki açı x açısı diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, buradan nasıl bir açı çeşidine devam ediyoruz bakalım. kırk derece otuz derece verilmiş, yetmiş derece, o zaman buradaki açı yüz on derecedir. E, yüz on derece ise yani bunların toplamı yüz seksen olacağı için, bu ikisinin toplamı yüz seksen olacağı için yüz on ise buradaki açı kaç derecedir? yetmiş derecedir. İkizkenar üçgen var. İkizkenar üçgen varsa o zaman buradaki açı da yetmiş derecedir. yetmiş yetmiş yüz kırk, buraya kırk derece diyebiliriz. Bulmamıza gerek yoktu ama yine de devam edelim. Burası kırk derece, burası yetmiş derece ise yüz on derece. Demek ki buradaki açı da yetmiş derecedir. Buradaki açı da yetmiş derecedir. Bunun sebebi ikizkenar olmasıdır. yetmiş yetmiş. yetmiş yetmiş yüz kırk, o zaman x açısına da kırk derecelik bir açı kalır diyebiliriz burada. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, özel açılar var. Özel açılar varsa karşılarına dik indirin demiştik. Her zaman bu geçerli. Dik indirdiğimizde doksan otuz altmış üçgenini, buradan da dik indirirseniz kırk beş kırk beş doksan üçgenini görmüş olursunuz. Buradan doksan dereceyi yazdım. Burası otuz derece. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı, altmışın karşısı altı kök üç. E bunlar birbirine paralel olduğu için bu aradaki mesafeler hep aynı olacağından dolayı bu altı kök üç uzunluğu buraya da eşit olacak. kırk beş doksan kırk beş üçgeni burada çıktı. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kenarlar birbirine eşit. altı kök üç. Hipotenüs uzunluğu dik kenarın kök iki katıydı. Onun için burası altı kök altıdır diyebiliriz arkadaşlar buradan. Devam edelim. Evet, çok güzel bir soru. Daha önceden üniversite sınavlarında gelmiş olan sorulara örnek sorulardan bir tanesi aslında. Ne demiştim? Bakın konuyu anlatırken ilk başta dedim ki e, bu e, işlemlerde arkadaşlar bu e, paralel, özellikle yamuk işlemlerinde paralel kenar çok karşımıza çıkar dedik. Bu da bir paralel kenardır. Paralel kenarı yaptığımızda bakın şurada minyatürünü buluruz dedik. Bu üçgenin minyatürünü burada buluruz ki burada da bir paralel kenar buluruz. Çoğu sorunun mantığı da tamamen buradan çıkar. Burası altı, buraya beş diyebiliriz. Paralel kenardan bildiğimiz özellik olduğu için. Toplam uzunluk on bir olduğundan buradaki uzunluk altı ise buradaki uzunluğa beş kalır.
E, paralel kenarda karşılıklı, yani bunlar birbirine paralel olduğu için aynı yöne bakan açılardan dolayı burası x. E, burası beş, burası beş çıktığına göre altmış beş derece ise buradaki açısı altmış beş derecedir diyebiliriz. altmış beş, altmış beş, yüz otuz, yüz seksen olabilmesi için x'e elli derecelik bir açı kalır diyoruz buradan. Devam ediyorum. Evet, A B C'de yamuk ise x nedir diye sormuş. X'i soruyor bize. Arkadaşlar orta tabanın bir özelliğinden şunu çizdiğimiz zaman arkadaşlar e, şuradaki parçaların beş, beş olduğunu görürüz. E, buradaki uzunluk alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı, yani yirmi bir artı beş yirmi altı. ikiye bölersem burası on üç, beş, on iki, on üç e, özel üçgeni olduğu için buradaki uzunluğun on iki olduğunu söyleyebiliriz buradan. Peki başka bir şekilde yapabilir miydik? Tabii ki yapabilirdik. Aslında şöyle de yapılabilirdi bu soru. Şöyle e, silelim. Bakınız bunu devam ettirdiğimde, yani şu şekli devam ettirdiğimde şöyle devam ettirdim. Buradan da devam ettirdim. Bunlar bir noktada kesişti. Kelebek benzerliğinden, buradaki kelebek benzerliğinden dolayı burası beş ise burası beş. X ise burası X. Bakın bu üçgen de büyük bir dik üçgen oldu. Burası yirmi altı, burası on, burası yirmi dört. iki x eşittir yirmi dört, x eşittir on ikidir diyebilirsiniz buradan. Evet, geçiyorum. Evet arkadaşlar, temel benzerlik teoreminde biz bunu söylemiştik zaten. Bu tip işlemlerin nasıl olduğunu anlatmaya çalışmıştık. Bu tip sorular gördüğünüzde K'ya üç K, yani bunların orta taban dışında e, olduğunu görüyoruz. Hemen şuradan bir paralel çiziyorum da. Tabii ki şu taraftan da çizebilirdik. Yani buradan da bir paralel çizebilirdik. Hiç sıkıntı yok. Bu taraf daha kolayıma geldiği için ben buradan çizdim. Buraya K dersek buraya da üç K deriz. Çünkü burada bir paralel kenar oluştu. Burası altı, burası altı. Demek ki buraya on iki kaldı. Şuraya da x eksi altı kaldı. Evet, temel benzerliği hatırlarsanız K'nın tamamı olan dört K'ya oranı K bölü dört K eşittir x eksi altı bölü on iki. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda dört, on iki ile sadeleşti üç, üç eşittir x eksi altı, x eşittir dokuz diyebiliriz buradan. Ya da şunu da söyleyebilirdiniz. altıdan on sekize on iki birim artmış. dört K'da on iki artıyorsa bir K'da üç artar. O zaman K'da üç artacağına göre altının üzerine üç eklersiniz. dokuzdur dersiniz buna. Burada. Evet. Evet arkadaşlar, bu şeklin e, yüksekliğini soruyor. Yamuğun yüksekliği nedir diye soruyor aslında. Yamuğun yüksekliğini sormuş oluyor. Ee, bunu genelde alan sorularında kullanacağız ama ne demiştik? Paralel kenar çok kullanılacak yamukta. Yamukta paralel kenar çok kullanılacak. O zaman bir tanesini de şimdi kullanalım. sekiz, buraya beş kaldı. Ee, arkadaşlar B C uzunluğunu on beş vermişse, B C uzunluğunu on beş vermişse o zaman buradaki uzunluğa on kalır mı? altı, sekiz, on. altı, sekiz, on özel bir üçgen, dik üçgen. Dik üçgen olduğunu da bulduk. Dik üçgende dikten dikilmiş, yani öklit, gizli öklit varmış aslında burada. Yükseklik çarpı taban, yani x ile onun çarpımı eşit olacak altı ile sekizin çarpımına. altı çarpı sekiz. E buradan x çarpı x eşittir altı kere sekiz kırk sekiz bölü on. X eşittir kırk sekiz bölü on, yani dört virgül sekiz olarak bulunur buradan x değeri. Geçiyorum. Evet, x'in y'ye oranı sorulmuş. Arkadaşlar daha önceden de söyledim. Hep bu tip işlemler geldiğinde söylüyorum, hatırlatmaya çalışıyorum. Paralellik var mı? Var. Açıortay var mı? Var. O zaman burada Z vardır. Bakınız Z'nin alt kuyruğu yapılmış. Devam ettiğimizde üst kuyruğu, yani sizin göremediğiniz nokta işte şuradaki küçük parça olan üçgen. Ben orayı şöyle çizmeye çalışayım. Ee, şuradan devam ettirsek herhalde buraya kadar gelir. Buradan da böyle devam ettirdiğimizi düşünelim. Z'yi yaptık arkadaşlar. Buradan Z'yi yaptığımızda noktalı açı buraya geldi. E, noktalı açıyı gördüğümüze göre bu uzunluk altı ise buradaki uzunluğun altı olması gerekiyor. Onun için buraya kalır iki. E, şimdi bundan sonra x'in y'ye oranı sorulmuş. Arkadaşlar zaten Z yapıyorsanız ikizkenar bulacaksınız. İkizkenar buluyorsanız burada bir kelebek ya da temel benzerlik yakalanması gerekiyor. Evet, ikinin sekiz oranı, ikinin sekiz oranı eşit olacak y'nin x oranı. Y'nin x oranı. E buradan y'nin x oranı değil, bizim x'in y'ye oranını sorduğu için burada bir bölü dört çıktığına göre arkadaşlar demek ki tam tersi buradaki oranda dörttür diyebiliriz buradan. Evet, devam ediyorum. Yine aynı mantıkta olan bir soru tipi. E, A B C'de yamuk x nedir diye soruyor. Arkadaşlar burada bir kelebek benzerliğini kullanalım. Kelebek benzerliği var mı? Nerede var hani? İşte burada. Bakın şekli tamamlayacaksınız. Yani yamukta özellikle böyle yarım şekiller belli bir oranda verilmişse ya da böyle eşitlik verilmişse bu şekli tamamlamakta fayda var. Öncelikle şu kelebeğe bakıyorum. Bakın şuradaki kelebeğe baktığım zaman eşitlik var, eşitlik olacak. Sonra şu maviyle taradığım kelebeğe bakın. Şu kelebeğe bakıyorum sonra. Buradaki kelebeğe baktığım zaman dördün sekiz oranı, dördün sekiz oranı dört bölü sekiz eşittir x bölü beş artı x. X bölü beş artı x. Hemen sadeleştirme yapıyorum. bire iki. iki x eşittir beş artı x. X eşittir beş diyebiliriz. Zaten bize de x'i sormuş. Onun için cevabımız beştir diyebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, e, yamuğun alanı nasıl bulunur? Yamuğun alanı arkadaşlar şöyle bulunur. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. Kitaplar bunu yazıyor. Doğru. Neden böyle? Neden böyle arkadaşlar? Yamuğun alanında şöyle bir şey var. Bakın bu iki tane farklı üçgen oluştu. E, alt taraftaki e, B C D üçgeninin alanını bulmak için ben şunu yazar mıyım? H çarpı A bölü iki der miyim? Evet deriz. Peki bu yükseklik aynı yerde olduğuna göre, yani ben bu yüksekliği e, H yüksekliğini şöyle indirmiş olsam, şöyle devam ettirdiğimde biraz kötü oldu ama idare edeceğiz artık. Şu yükseklik aynı mıdır? Geniş açılı üçgende H çarpı C bölü iki de yukarıdaki üçgenin alanı değil mi? Şu şunun alanı, bu da bunun alanı. E ikisini toplarsam yamuğun alanı oldu mu? E bakıyorum H'lar ortak olduğuna göre o zaman A artı C çarpı H bölü iki. Yani yamuğun alanı neymiş? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki. İşte yamuğun alanı budur diyebiliriz arkadaşlar. Yamuğun alanında şunları bilmekte fayda var. Buradaki parça S bir, buradaki parça S iki ise buradaki alan S bir artı S ikidir. Sebebi nedir derseniz arkadaşlar, sebebi şu kelebek benzerliğidir yine. Şu kelebek benzerliğini yaptığımızda bakın bunlar birbirine eşit olduğu için şunlar birbirine eşittir. S bir alanı, yani buradaki alan buradaki alanla aynıdır. S bir'dir. Bir birime S bir artı S iki geliyorsa bir birime S bir artı S iki gelir diyebiliriz. Ha, paralel kenarda, paralel kenarda şu vardı arkadaşlar. Paralel kenarda şu herhangi bir noktaydı. Burada herhangi bir noktaydı. İstediğimiz yere götürebiliyorduk. Bu alanlar toplamı buraya eşitti. Ama yamukta böyle değil. Yamukta sadece orta noktaya gelirse bu ikisinin toplamı buraya eşit. Başka durumlarda geçerli değil. Evet, yamuğun kanatları birbirine eşittir. Üçgende alan taşımayı hatırlarsanız, üçgende alan taşımayı hatırlarsanız bunlar birbirine paraleldi. Şuradaki alanla buradaki alanın birbirine eşit olmasını biz alan taşıma olarak yapmıştık. Onun için bu kanattaki şu alanların birbirine eşit olduğunu tespit edebiliriz demiştik. O zaman buradan da şunu söyleyeceğiz. Zaten dörtgenlerde hatırlattığımız özelliği yamukta tekrar söylemiş olacağız. S çarpı S eşittir A çarpı B'ye, yani S kare eşittir A çarpı B'ye. Karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşittir yamukta diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Yamuğun alanını bulmaya çalışacağız. Yamuğun alanını bulacağız ama zaten kare demiş. Kare dediği için karşı kenar altı. E buradan hemen bir yükseklik bulmamız lazım. Yükseklik nedir? Kare dediği için kenardaki parçalar da altı. O zaman alt taban uzunluğuna bakıyorum on beş. Alt taban uzunluğu on beş, üst taban uzunluğu altı. on beş artı altı çarpı yükseklik bölü iki. yirmi bir çarpı altı bölü iki, buradan üç gelecek. yirmi bir çarpı üç altmış üç olarak bulunur buranın alanı. Peki başka yerden bulamaz mıydık? E tabii ki üçgenlerin iki tane üçgen var, bir tane kare var. O zaman bunların alanından da burayı bulabiliriz. Ama gerek yok tabii ki.
Buradan baktığımızda arkadaşlar hemen e, alan A B C D lazım. Alan A B C D'yi bulabilmek için yamuğun alt tabanının bulunması gerekiyor. Alt tabanı da şuradan hemen bulalım. Hemen buluyoruz arkadaşlar. Burası doksan derece, burası on iki birim, burası on birim. on iki yirmi, on iki on altı yirmi özel üçgeni vardı. Buradan da bunu yazabiliriz. on altı yirmi altı, beş daha otuz bir, on daha kırk bir. Yani bakın on altı beş yirmi bir, otuz bir. Alt taban otuz bir, üst taban on, otuz bir artı on çarpı yükseklik bölü iki. Evet, buradan da altı ile on iki ile ikiyi sadeleştirirsem altı. altı çarpı kırk bir. altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk altı olacak buradan. Evet. Yani buranın toplam alanı iki yüz kırk altıymış diyebiliriz buradan. Geçiyorum arkadaşlar. Ne demiştik? Yamuğun alanı soruluyor. Yamuğun alanı soruluyorsa ortadaki üçgenin alanı tüm alanın yarısıydı. Hatırlayın, şuradaki alan tüm alanın yarısıydı. O zaman burası altı çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört. Yani ortadaki bu alan yirmi dört ise bunların ikisinin toplamı da yirmi dörttür. Toplam alan kırk sekizdir diyebiliriz buradan. Geçtim. Evet, buraya baktığımızda bu nasıl bir soruymuş? Evet, yine neyi soruyor? Yamuğun alanı soruluyor. Yamuğun alanı soruluyorsa bana lazım olan şey alt taban, üst taban, yükseklik. Var mı? Onların hiçbiri yok zaten. O zaman başka bir şekilde bulmam gerekecek. Yani ortadaki üçgenden gideceğim. Buradaki üçgenden gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani D E C'nin alanı tüm alanın yarısı. O zaman burası on iki. Neden on iki? on iki, on altı, yirmi üçgeni var diye. Burası da on iki. O zaman arkadaşlar şurası on altı çarpı yirmi dört bölü iki çarpı iki. Tüm yamuğun alanı. Burası ortadaki üçgenin alanı. Bunu iki ile çarparsam toplam alan gelecek buradan. Evet, hemen şöyle sadeleştirmemi yapayım. Hatta aslında şunları sadeleştireyim. on altı ile yirmi dördü çarpmam lazım. Ee, on altı ile hemen şöyle çarpıyorum. yirmi ile on altıyı çarparsam üç yüz altmış, e, üç yüz yirmi yapar. yirmi çarpı on altı, iki çarpı on altıdan otuz iki, üç yüz yirmi, e, üç yüz yirmi, üç yüz seksen dört. yirmi çarpı on altı üç yüz yirmi, dört çarpı on altı altmış dört, üç yüz yirmi artı altmış dörtten üç yüz seksen dört olarak bulunur buradaki alan sonucu. Devam edelim arkadaşlar. Yamuğun alanına baktığımızda A ve B'nin oranı. Arkadaşlar şunu söyledik bakın. Bu aradaki bunun yüksekliği, bu da bunun yüksekliği. Peki bunlar arasında bir fark var mı yükseklikler arasında? Hiçbir fark yok. E, sonuçta bunlar paralel olduğuna göre buranın yüksekliği ile oranın yüksekliği aynı. O zaman A alanı için A alanı için sekiz artı iki, sekiz artı iki çarpı h bölü iki diyebilirim. B alanı için de altı artı dört çarpı h bölü iki diyebilirim. E biz A'yı B'ye oranlayacaksak h bölü ikiler birbirini götürüyor mu? Götürdü. A'nın B'ye oranı neymiş o zaman? A'nın B'ye oranı on bölü on.
Ha bak on bölü on. Demek ki bunların alanları birbirine eşit. Demek ki A bölü B oranı birdir diyebiliriz buradan. Evet arkadaşlar, buradan da şu şekilde bir sorumuz var. Yamuğun alanı nedir diye soruyor. Demin böyle bir soru çözmüştük. Bize burada yükseklik lazım. Yüksekliği bulursak alanı bulabiliriz ya da farklı bir şekilde bir şeyler yapmamız gerekiyor diyebilirim. Ee, şöyle bir paralel çizdik. Şekil olarak çok iyi çizilmemiş gözüküyor. Burası on ise buraya da on kaldı. Burası sekiz ise sekiz. Paralel çizdiğim için burada bir paralel kenar oluşturdum. altı, sekiz, on üçgeni doksan derece olmuş olur burası. O zaman buranın alanı altı çarpı sekiz bölü ikiden arkadaşlar kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört müdür? Evet, yirmi dörttür. Şimdi dikkat edin. Çok dikkat edin arkadaşlar. B'den D'ye çizersem paralel kenarın köşegenini mi çizmiş olurum? Paralel kenar iki eşit alana mı bölünüyordu? Evet, iki eşit alana bölünüyordu. O zaman şöyle diyebilirim. on birime yirmi dört ise on birime yine yirmi dört diyebilirim. Çünkü tabanlar birbirine eşit. O zaman burası da yirmi dört. O zaman üç tane yirmi dört kaç yapar? yetmiş iki yapar diyebiliriz buradan. Evet arkadaşlar, buradan da e, bir özelliğimiz vardı. Hatırlarsanız bunların ikisinin çarpımı bu ikisinin çarpımına eşitti ve buradaki alanlar birbirine eşitti. Ben buraya A A diyeyim. Şimdi S S dersem beş ile genelde karışıyor. Onun için A A diyorum buraya. A çarpı A eşittir dokuz çarpı on altıya. dokuz çarpı on altı yüz kırk dört, yani A kare eşittir yüz kırk dört, A eşittir on iki diyebilirsiniz buradan. Evet arkadaşlar, hatta biz bunu şöyle de yapabiliriz. Sonuçta bunlar kelebek benzerliği değil midir? Kelebek benzerliği ise dokuzun on altıya olan oranı, yani alanları oranı benzerlik oranının kareköküne mi eşittir? Evet, dokuz yani üç bölü dört. Demek ki burası üç, üçün bir katı iken burası dördün bir katı. Demek ki burası üçün bir katı iken burası dördün bir katı. üç A'ya dokuz geliyorsa dört A'ya on iki gelmesi lazım. Evet, buradan bunu söyleyebiliriz. on iki. üç A'ya yine buradan da on iki diyebilirim. Nasıl diyorum? Yine buraya da, burada da aynı mantık olduğu için buraya da on iki diyebilirim. Ee, üç taneye on iki geliyorsa dört taneye on altı gelir diyebilirim. Ya da dört taneye on altı geliyorsa üç taneye on iki diyebilirim. on altı, dokuz, yirmi beş, on iki, on iki, yirmi dört topladığımız zaman kırk dokuz olacak toplam alan. Evet arkadaşlar, bundan sonraki konumuz ikizkenar yamuk olacak ve ikizkenar yamuk, dik yamuk ve e, deltoidle bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.